Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin setinden kamera arkası yeni görüntü geldi arkadaşlar. Demet Özdemir kamera arkası bir videosunu çekip paylaştı kendi Instagram hesabının hikaye bölmesinde. Demet Özdemir çekimlerde olduğu için, sette olduğu için hiç zamanın olmadığını söyledi ve bu yüzden de alışverişini online yaptığını açıkladı. Evet arkadaşlar, sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum ve bol bol yorum yapmanızı rica ediyorum. Yaptığım videolarla ilgili neleri beğenmiyorsunuz, neler hoşunuza gidiyor, neler gitmiyor diye yorumlarda bildirebilirsiniz. Hepsini tek tek okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.